Merhaba, hayatınızda sürekli tekrar eden, bir türlü anlam veremediğiniz sorunlar var mı? Peki ya bunların kaynağı hiç de sandığınız gibi sizde değilse? Bugünkü konumuz tam da bu. Atalarımızdan bize miras kalan o görünmez bağlar ve bu bağların bugünkü hayatımızı nasıl derinden etkilediği. Hadi bir anlığına bu soruyu ciddiye alalım. Sürekli tekrar eden finansal sıkıntılar, bir türlü yoluna girmeyen ilişkiler veya içinizdeki o nedensiz hüzün. Ya tüm bunların kaynağı sizden çok çok önce yaşanmış, aslında hiç de size ait olmayan bir hikaye ise? İşte tam da bu noktada aile dizimi dediğimiz teori devreye giriyor ve diyor ki, bizler atalarımızdan sadece genlerimizi değil, aynı zamanda onların çözülmemiş travmalarını, gizli sadakat yeminlerini de miras alabiliriz. Bu yaklaşım, bu gizli kalıpları görmek için bize yepyeni bir mercek sunuyor. Aslında bu fikir öyle tamamen yeni sayılmaz. Kökleri hem kadim bilgelikte hem de modern psikolojide yatan bir sentez. Gelin bu ilginç yaklaşımın nasıl ortaya çıktığına bir bakalım. Bert Hellinger adında bir Alman psikoterapist 1990'larda ortaya çıkıp bütün bu farklı alanları bir araya getiriyor. Zulu kültürünün o derin atalara saygısını, psikanalizin bilinç dışı keşiflerini, Gestalt'ın şimdi ve burada odağını ve aile terapisinin sistemik bakışını alıp tek bir potada eritiyor. Ve ortaya bu eşsiz yaklaşım çıkıyor. İyi de nasıl oluyor bu? Yani nesiller öncesinden gelen bir travma, bir sadakat yemini bugünkü hayatımızı nasıl etkileyebilir? Bu bilgi nasıl bir yolculuk yapıyor da bize kadar ulaşıyor? İşte burada karşımıza oldukça ilginç bir kavram çıkıyor. Morfogenetik alan. Biyolog Rupert Sheldrake'in bu teorisine göre her ailenin adeta kolektif bir hafızası var. Zaman ve mekandan bağımsız, herkesin deneyimlerinin, duygularının, hatta sırlarının depolandığı dev bir bilgi alanı gibi. Daha basit düşünmek gerekirse, ailenizin görünmez bir bulut depolama sistemi olduğunu hayal edin. Ya da nesiller boyu aktarılan gizli bir plan, bir taslak gibi. Aileye dair her şey orada kayıtlı. Ve bu alanı koruyan, düzeni sağlayan bir bekçi var. Sistemik vicdan. Bu bilinç dışımızda işleyen kolektif bir güç. Tek bir derdi var. Kimse dışlanmasın, aile bütün kalsın, aileden hiç kimse unutulmasın. Peki bu sistemin, bu işletim kodunun kuralları ne? Hellinger bunlara çok güzel bir isim vermiş, sevgi düzenleri ve bu düzenler bozulduğunda işte o zaman sorunlar başlıyor. Temelde 3 tane yasa var. Birincisi, aidiyet yasası. Herkesin ailede bir yeri vardır, kimse dışlanamaz. İkincisi, hiyerarşi. Önce gelenler önceliklidir. Ve üçüncüsü de denge.
Verme ve alma arasında bir denge olmak zorunda. Genellikle sorunlar bu üç temel düzenden birinin ihlal edilmesiyle ortaya çıkıyor. Özellikle şu aidiyet yasası çok kritik. Mesela ailede biri unutulduğunda, belki erken yaşta ölen bir çocuk, belki utanç duyulan bir olay yüzünden adı anılmayan biri, işte o zaman o sistemik vicdan devreye giriyor ve sonraki nesillerden biri o dışlanan kişiyi onurlandırmak için farkında bile olmadan onun kaderini, onun sıkıntılarını yaşamaya başlıyor. İnanılmaz değil mi? Hiyerarşi de bir o kadar önemli. Bakın, doğal düzen şudur. Ebeveynler büyüktür, onlar verir. Çocuklar küçüktür, onlar alır. Hayat enerjisi büyükten küçüğe doğru akar. Ama bu düzen bozulursa, yani bir çocuk ebeveynine ebeveynlik yapmaya başlarsa, o zaman kendisine ait olmayan, taşıyamayacağı kadar ağır bir yükün altına girmiş oluyor. Kendi hayat enerjisini tüketiyor. İşte tam bu noktada teori artık iyice kişisel bir hal alıyor. Bu dinamiklerin içinde sıkışıp kalma haline ne dendiğini görelim. Bu duruma dolanıklık deniyor. Yani kişinin bilmeden, farkında olmadan atalarından birinin yarım kalmış travmasıyla, acısıyla kendini özdeşleştirmesi hali. Kişi aslında kendi hayatını yaşamıyor, geçmişten gelen bir hikayeyi tekrar ediyor. Ve bunu neden yapıyor biliyor musunuz? Ailesine duyduğu derin ama kör bir sevgiyle. O kör sevginin bilinç dışındaki fısıltısı genellikle şöyledir. Senin yerine acıyı ben çekerim ya da daha da ağırı, ölüme bile senin peşinden gelirim. Bu, bir çocuğun ailesindeki birini kurtarmak için ne kadar ileri gidebileceğini gösteren sarsıcı bir yemin aslında.
Peki, bu kadar karmaşık bir düğüm nasıl çözülür? Sistemi nasıl onarırız? İşte burada devreye basit gibi görünen ama aslında çok derin anlamlar taşıyan şifa cümleleri giriyor.
Seni görüyorum. Bu kadar. Bu cümle, dışlanmış, unutulmuş o kişiye, sen de bu aileye aitsin, senin de bir yerin var demektir. Onu onurlandırmak ve sisteme sevgiyle geri dahil etmektir.
Bu senin kaderin ve buna saygı duyuyorum. Bu cümle, başkasının yükünü taşımayı bırakmak demek. O kaderin sorumluluğunu sevgi ve saygıyla asıl sahibine geri vermek. Bu yük benim değil demenin en onurlu yolu.
Sen büyüksün ve ben küçüğüm. Bu da hiyerarşiyi, o doğal düzeni yeniden kuran sihirli bir cümle. Herkesin sistemdeki doğru yerini hatırlaması ve kabul etmesi için. Ve belki de en güçlülerinden biri bu. Hayatı senden tam bedeliyle aldım. Bu, atalarınızdan size akan o yaşam enerjisini tüm zorluklarıyla ve güzellikleriyle bir hediye olarak kabul ettiğinizi beyan etmek demek. Artık o enerjinin önünde hiçbir engel kalmıyor.
Peki, tüm bunlar güzel de gündelik hayatta ne işe yarıyor? Bu yaklaşım hayatımızın hangi alanlarına dokunabilir? Gelin bir de ona bakalım. Bu bahsettiğimiz dolanıklıklar kendisini çok farklı şekillerde gösterebilir. Belki sürekli aynı türde insanları hayatınıza çektiğiniz ilişki sorunları veya doktorların bir türlü teşhis koyamadığı o psikosomatik ağrılar, belki de kariyerinizde bir türlü aşamadığınız o cam tavan, hatta kronik depresyon, anksiyete, nedensiz öfke nöbetleri hepsinin kökünde böyle bir hikaye yatıyor olabilir. Şunu unutmamak lazım. Buradaki amaç geçmişi değiştirmek değil. Zaten bu mümkün de değil. Amaç, olanı olduğu gibi onurlandırmak. Asıl şifa sizin şimdiki zamanda sistemdeki doğru yerinizi bulmanızla başlıyor. İşte o zaman atalardan gelen o muazzam enerji sırtınızdaki bir yük olmaktan çıkıp geleceğinizi destekleyen bir güce dönüşüyor. Ve bu anlatılanların ışığında size son bir soru. Peki siz kendi aile sisteminizde ait olduğunuz o doğru yerde duruyor musunuz? Bir düşünün derim.